Tüm yatırımları yapıyorlar.
Takip zamanlar.
İnandılar. Aksi, Mio. İkiniz birbirinize sırayla şarkı yaptınız ya abi. Bir de üçümüzün bir şarkısı olsa ne oldu lan bu hemen? Aitlik hissettim yani. Özür dilerim. Sorry, sorry. Nazlıcığım seni yorgun ve birazcık yorgun ve aynı zamanda da böyle bir depresif gördüm. Ama üzerindeki de güzelmiş.
Teşekkür ederim. Hayır, yorgunum sadece. Nerede?
Fark ettim. Ne yaptın bugün?
Kuafördeydim tüm gün.
Saçlarını yeni mi boyattın?
Olmuş mu?
Of. Benim kafam felaket oldu aşkım. Ne diye bir şarkı var.
Ne? Ne?
Bu arada kurt hediyesine bacağımı gösteriyorum. Söz vermiştim.
Ne?
Dün gece. Dün gece söz vermiştim. Gurdeni gurd olur. Şahin kocası da bırakmaz avını. Esin ablacığım yaklaşık 12 saniye bacağımı göreceksin. Teşekkür ederim. Artık ben konsuluk yani ben eskort gibi bir şey oldum burada. Paraya karşı vücudumu falan açıyorum.
Ben de maruz kaldım şu an.
Yani iki aslan gelirse onu indiriyorum'a dönecek iş birazdan, korkuyorum yani. Sonra mahallede git. Yok tribünde lokalde otur. Kahvede 101'de yancı ol. Bu ne lan?
Bir şey soracağım. Aslan alınca ne yapıyorsun?
İki taneye bakacağız. Boxer'ımı gösteririm herhalde. Bu iki 22 olur artık, ben burada boxer'la koltuğun üstüne falan koşturuyor olurum ya.
Başka boyutlara taşımışsın burada.
Yapacak bir şey yok. Zafere giden yol çekilen çile kutsaldır. Zamanı daraltıyorum, zamanı.
Ha, anladım.
Nevzat abi, zamana karşı yarışıyorum. Zaten Live Fest'te yarışacağız Avrupa'dakilerle. Nevzat abi sağ ol. Sıla Soil. Teşekkürler Sıla.
Sen de yorgun görünüyorsun. Sen ne yaptın?
Nasıl ben yorgun görünüyorum? 150 kelime kurdum 3 dakikada.
Yorgun ama görünüyor yüzün.
Hayır, masaja gittim bugün canım. Sevdiğim bir abimle.
Hmm,
Biraz masaj, köpük, ücretsiz de zaten. Hilton otellerde ağırlandım.
ne güzel.
Öyle. Yarın PK var. Önemli olsaydı o PK'yı hatırlardım arkadaşlar ama katılırız. Yani şey olarak. Avrupa kupaları gibi düşünün. Bakalım ne olacak. Nevzat Bey sağ olun. Mutlu son yok lan, hayırdır lan. 18 yaşında mıyız biz? Hilton diyoruz oğlum, Hilton Hilton. Ne mutlu sonu. Aklınız hep oynaşta. Sen gider misin masaja?
Evet.
Hilton Otel'e gidin de mutlu sonlu mu diye bir sorun bakalım. Ortam zaten sana sordurtamaz. Böyle bir şey burada yok dersin.
Ben bunu çok seviyorum.
Ben de ikinci kez gittim bu arada. Çok biliyormuş gibi konuşmayayım.
İkinciye de gidersin.
Dördüncüye de seninle gitmek isterim yani.
Ne oldu?
Bir şey diyemedim.
Hoşuna gitmedi galiba.
Gitmedi.
Özür dilerim. Bu arada Nazlı Gamze'nin Instagram biyografisinde link var. Kendi çekimini yaptığı, fotoğraflarını editlediği, ürünleri sattı. Bizim chatimize özel indirim de yapıyor. Ben chatten yılbaşına kadar hemen hemen 30-40 kişiye, sadece bayanlar özel bu arada, 30-40 kişiye ürün yollayacağım indirim yaptığı için. Erkek butikte 2-3 güne bulurum, öyle hissediyorum yani. Erkeklere de yollayacağım hemen hemen 20-30 kişiyle 20-30 kişiyle yılbaşılaşacağız arkadaşlar.
Sen kendin yapacaksın.
Şu an kaç kişiye yolladık?
Şu an 5 oldu.
5. İyi.
3 ben yolladım. 2 sen.
Evet, kendisi de 3 tane hediye etti. Sağ ol birader. Ben artık beni sevenleri seviyorum. Bu yansıyordur. Bir bütün oluyoruz yani. Tebrikler Marul Kafa. Saatlik sıralamada birinci sırada Marul Kafa geliyor. İşte Marul Kafa. Şimdi onun zamanı. Birinciliğimi seninle kutlayabilir miyim?
Kutlarız.
Aile hazır geceler, köyler, şehirler, Özne Yıldız Chat ile yine sen. Şehrimin yolları dar, kimdir bu Yıldız Chat? Camları aç, görüşü var bu yayına. Hazırım, her masa bize lazım. Benimle bir yayında, son masa burada. Marul kafa bir numara. TikTok ve YouTube'da geri döndü Marul Kafa.
Teşekkürler. Berkay sizlerle. Eyvallah. Teşekkürler. Senin şu sarışın kızlara zaafın ne olacak? Hayır arkadaşlar, o level bir C5'in zaafı. Benim böyle bir zaafım yok. Çağırdığın kızlar neredeler Osman? Ne?
Bende var, en sarışınlar bende var, en kalitelisi de bende var. What? Ah, en güzel kızlar bende var, en sarışınlar bende var, en kalitelisi de bende var.
Niye kutlamadın? Kutladım ya.
Kutladı.
Kutladım. Keyif sigaramı içtim, fark etmediniz mi?
Belki.
Teşekkür ederim. Şükür sigarası gibi bir şeydi o. Teşekkürdü yani. Zürafa kaldı abi. Onur'un durumu. Girin bakın arkadaşlar, yayındayım. Yayındayım. Bakarım kapattıktan sonra. Uçsuz Yüksel teşekkürler. Ne haber?
İyi, senden ne haber?
İşler nasıl gidiyor?
Güzel.
Dayı Live Pro ne zaman gelecek? Aldık gelir. Aksiye laf etti. Vallahi Aksiye zamanında ben de laf ettim. Onur da laf etti. Kavga da ettik. Aksi Onur'a da attı. Bana da attı. Yayıncıdır bu. Şaşar düşer küfür eder. Destekçidir bu. Karşıya atar gelir atar. Var böyle şeyler. Olur olur gider. Akışta kalın, modda kalın. Hadi bakalım.
Bende var, bende var. Geldiler amca neredeler? Beşiktaş'ta hep Yunuslar. Come to the home baby 1000 dolar. Partiler ve de diskolar. Kız dedi bana hemen ver dolar. Dedim ona bende TL var.
Arkadaşlar, kavga izlemek isteyen TV 8.30'u açsın, geceleri saat 3-4 arası falan oluyor. Ben de Show TV'de izliyordum zamanında. Chris Chance'ın Gürkan Özkan maçlarını falan izliyordum. Headhunter falan. O maçları izliyordum. Ha, yanlış anlamayın. 8 senede kickbox eğitimim var. İsteyen istediği yerde. Çok olsa dayak yerim ama bir tane vururum. Bir tane vursam düşerim. Ya kalkarsam. SmackDown'da izledik Flash TV'de zamanında. Tıklayın ama. Tıklayın. Konuşalım ama tıklayın. Ara ara bunu görev haline getirelim. Benim YouTube'daki son short video yorum da yapın. Gece yatağıma yattığımda kesitleri izleyeceğim vakti bugün.